Hoş geldiniz <laughs> tekrardan bir
Good luck and have fun.
Zerg build'ıyla karşınızdayız. Şimdi ilk başta bu şeyde fazla çok da aşırı şey yapmadan, abartmadan çok hızlı bir şekilde max out olmayı göstermeye çalışacağız.
Not enough minerals.
Tamam, mevzumuz bu. Şimdi şeyleri kullanmıyorum. Böyle kamera hotkey'idir, ıvırdır zıvırdır, atıyorum rapid fire'lar bilmem ne falan.
Spawn more overlords.
Bunlarla hiç ilgilenmiyorum. Benim tek derdim şu larvayı harcayıp şey yapmak. Şimdi ilk başta belli sayılar var dikkatinizi çekmek isteyeceğim. 16 mesela bunlardan bir tanesi. 16. drone'u getir. Bak şu anda harcamıyorum larvayı. Tamam mı? Şu birikiyor, 300 oldu mu? Gel buraya bir tane hatchery yap. Şimdi devam.
Minerals now! Get 'em!
17.
Not enough minerals.
Devam ediyorum.
Minerals now!
18.
Get 'em!
drone'u getir buraya. Bu sayılar 20'den önceki sayılar. Çok dert değil şey yapması. Kaçması çok dert değil. 19 olur, 16 olur, önemli değil. Ve bu sayılardan sonra başka sayılar da söylemeyeceğim. Yani size kalkıp şey diyecek değilim yani. 44.
Not enough minerals.
supply'da bir Evolution Chamber kur falan.
Minerals now!
Böyle bir şey yapacak değilim yani.
Get 'em! Not enough minerals.
Sadece şu 3 sayıya bir dikkat et yani, anladın mı? Bak 16, 18, 20. Tamam. Derdim bu. Bak 20 geldi. Şimdi şeyimi yaptım. Burası 19. Tamam, gayet güzel gidiyor. Şimdi asıl olay, asıl şeyimiz, asıl amacımız, derdimiz larvayı harcamak. Tamam mı? Ve larva üretmek. Sürekli sürekli şey alışkanlığı çok önemli bir alışkanlık. Hangi hotkey'i kullanıyorsan hatchery'de, hotkey'i kullanmıyorsan kullanmaya başla. Queen'lerini yaptın. Spawning pool'dan sonraki ilk iki şeyi Zergling'e dönüştürüyorum. Ondan sonra SD, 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 S, pardon görmüyorsunuz şu anda. Gel. S, D. Tamam, drone. Tamam, bahsettiğim şey o. Overlord'ların nerede olduğu şeyleri falan hiç önemli değil. Şu Zergling'ler Reaper'lar için artık Reaper ya da Adept neyse.
A new queen has
Asıl olay şu. Queen doğdu. Buradan hemen bir tane daha Queen. Ömer sevinecek şimdi buna. <laughs> Evet. Şu anda gösterdiğim şey, ay 31'de şey yapacaktım.
We need more sky elephants. I mean overlords.
O da gitti. Bak şu anda hata yaptım ama buradan düzgün, bu aslında güzel öğrenilebilecek bir şey. Şu anda önemli değil. Hata yaptım. 2 tane overlord yaptım şu anda. Önemli değil.
Spawn more overlords.
Önemli değil. Şimdi şurası yarı satürasyonu geçtikten sonra önce bir larvamı harcıyorum. Ondan
You made another queen. Nice.
sonra gel, nereye yaptığın önemli değil. Tık tık tık. Tamam. Bu queen de tümörünü koy. Şununla da gel 3. base alacağız. Yavaş yavaş artık satüre oluyor. Yani amaç şu. Bu base'ler satüre olduktan sonra yeni drone üreteceğim ya ben. Şuradan şöyle getir. Plus 1 başlat. Tamam. Yeni şey üreteceğim ya. Yeni drone üreteceğim ya. O droneların gidecek bir yeri olmalı. Anladın mı? Amaç o. Bak şu anda 17 oldu, gördün mü burası? 17-16 oldu. Bu drone'un buraya gelebiliyor olması gerekiyordu.
We need more sky elephants.
Şimdi bu hareketleri yaptıktan sonra bu Queen'i de buraya gönder.
But I mean overlords.
Şuraya bir tane daha koy. Böyle gönder. Overlord'u yap. Creep spread vesaire falan hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç uğraşma onlarla. Şuraya gel, Roach speed'i de al. Şimdi 10 tane Roach yapacağım.
Spawn more overlords. We need more sky elephants.
Daha fazla değil. Daha fazla değil.
I mean overlords.
10 tane Roach.
Spawn more overlords.
2 idi. 4 tane yaptım. Şu anda 5. Overlord'dan bak sürekli supply block oluyorum.
We need more sky elephants.
5. E ben.
I mean overlords.
<laughs> Tamam.
Spawn more overlords.
Bak hiç önemli değil. Önemli değil. Benden bak gör işte. Geri kalan drone. Drone'a devam ediyorum. 10 tane roach yaptım. Geri kalan drone'a devam ediyorum.
You're gonna need a tad bit more energy.
Larva 0. Hemen inecekler. Bu supply block'un çözümü yok. Bu supply block için o buraya bakacaksın yani. Tamam, bu. Bakılacak buraya. Bakacaksın, bir yastık bırakacaksın yani. Ama bak şu anda 22 supply'lık bir yastığım var. Biraz fazla. Bir tane overlord yapacağım, gerisi drone. Drone, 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 drone. Sürekli drone.
Evolution complete. Mutation complete.
Bak bunlar geldi. İster Carapace'e devam et. İster 2'ye devam et.
Gazlarımızı alıyoruz. Bak şimdi üçüncü şeye geldi. Üçüncü base'in saturate olmaya başladı mı? Gel. Hydra, Evo, Gaz. Bir tane de dördüncü base. Tamam. Ama dikkat, drone'da değiliz şu anda. Şu anda drone yapmıyorum. Şu anda bir parti daha roach yapacağım. Tamam. Injectlerime devam ediyorum.
Mineral field depleted.
Injectlerime devam ediyorum. Şurayı düzelt. Dördüncü base'imi biraz daha erken yapsaydım iyiydi.
Our army be scrapping.
Böyle hiç umurumda değil ne oldu. Bütün hatchery'leri buraya şey yapalım. Allah, kamera lokasyon kullanayım kullanmayayım diye. Heh, şimdi Hydra upgrade'lerine başlıyoruz. Buradan 3 tanesini getir. 5 tane drone'u buraya getir.
We need more sky elephants.
Bak.
I mean overlords.
Yumurtadan şey yapabilirsin. Bir tane şeyimizi öldürdüler. Siz niye buradasınız? Injectler. Injectler. Drone'a devam. 66'ya çıktığımda, yani 3 base'e çıktığımda, 3 base yaptığımda
Spawn more overlords. We need more. Your forces are under attack.
Select all mı? Geldi mi? A move. Hiç umurumda değil ne oldu. Şimdi 66'ya çıktığımda 3 base. 3 base yani, anladın mı? 3 tane base. Bir base 16 16 3 3 3 3 22. Burası da 22 44. Burası da 22 66. Öyle değil mi? 66 drone'a geldiğimde bu Hydra muhabbetini yaptım. Hydra, Evo, gazlı yaptım. Şimdi 84'e çıktım.
The minerals have up and gone.
Şu gazları da yapacağım. Yine 84'te kalalım. Bundan sonrası artık ünite.
We hulked this out.
Ünite basıyorum. Sürekli Hydra ve şey. Şuraya bir tane Queen yap.
We evolved. Stuff got better.
Overlord'unu yap. Infestation Pit'i koy. Üçüncü upgrade'lere gelebilmek için. Bak upgrade'lere bak. Ünite.
Spawn more overlords.
Şunları fixle. Ünite.
We need more sky elephants. I mean overlords.
Sürekli larva, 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 larva.
Spawn more overlords.
En önemli şeyin larva şu anda. Başka hiçbir şeye bakmana gerek yok.
We need more sky elephants.
Ben bunları düzeltiyorum şu anda.
You made another queen.
Ama arkada bak. Arkada sürekli şey yapıyorum.
Spawn more overlords.
Bak. Supply bloklar olduk.
We need more sky elephants.
Efendime söyleyeyim.
Mineral field depleted.
Base'leri yanlış zamanda kurduk. Efendime söyleyeyim. Upgrade'ler bak düzgün değil. Hiç Hive'ı başlattık. Hive'ı başlattığın zaman Spire koy, Lurker koy, istediğini koy.
Mutation complete.
Ama arkada Hydran olacak. Arkada şeyin olacak. Larva harcaman olacak. Asıl olay larva hocam.
You're max, buddy. No more stuff.
Max this.
A move. Shift'e basılı tutuyorum. A move. A move. A move. Bitti. Inject'lere devam. Upgrade'ler bak işte hive timing'den dolayı upgrade'ci bekliyor. Inject'ler önemli. Inject'ler önemli. Bir tane daha base alalım.
Not enough.
Yavaş yavaş artık şeylerimiz bitecek.
Our army be scrapping.
Select All Army. Şunları da almak için Select All Army'ye basabilirsin.
The minerals have... Your forces are under attack.
Select All Army. A move, A move, A move, A move. Hiç umurumda değil ne oldu.
Mineral field depleted.
Tamam. Heh. Asıl olay bu bak. Bak bunu düzelt. 14, 12, inject. Buraya bak.
Our army be scrapping.
Şu overlordları bir çek. 16, 16, 3, 3, 3, 3 çok iyi. Birinci base'imiz ah bir tane daha gitti bak. Yavaş yavaş artık bitiyor şeylerimiz, değil mi? Şey upgrade'lerini yapabilirsin.
We evolved. Stuff got better.
Hive geldi. Hemen şu upgrade yap. Bu upgrade gelecek. Lurker upgrade'lerini yapabilirsin. Supply'ımda gözüm.
Unacceptable command. We are at maximum supply.
Bunu da greater yap. Olur. Bir tane de şey yap. Drone count'uma bakıyorum bu arada. 80 şu anda. Hemen 79 yap. Buraya direkt yumurtadan verebiliyorsun.
We hulked this out!
GG dedi, bitti. Tamam.
And they're out of here!
Şimdi gel bir hemen bir bakalım. Ben bak ne hatalar yaptım. Neler yaptım yani, anladın mı? Hani Queen'ler, efendime söyleyeyim ne şeyler yani. Supply block'un haddi hesabı yoktu yani. Değil mi? Ona rağmen erken denilebilecek bir vaziyette, yani bir zamanda şey yaptık. Max out olduk. Tamam mı? Şimdi hemen bir bakalım şuna. Üzerine bir tık bir konuşalım. Bu arada bu hatalarımdan dolayı senin kendi şeylerin, kendi replaylerin, kendi makro çalışmalarında yapacağın şey benimkinden daha hızlı olacak. Benim zamanımı bir benchmark olarak kullan yani, anladın mı? Bu şeye bak. Bu build'a bak. Benim supply'ımla 29.36, şu 2.25'te bak buymuşum. Tamam mı? Bu zamanları karşılaştır. Şimdi bakacağın kilit zamanları söyleyeceğim sana.
A new queen has emerged.
Şimdi bir iki tane kilit zaman var, tamam mı? O şeye dikkat et. 16, 18, 20, tamam mı? Buna dikkat edersen rahat ol. Kaçması önemli değil. 21 olur, 19 olur. Kaçar. Dert değil. Ama şey önemli. Ya bu sayılara bakarsan rahat edersin diye yani.
You made another queen. Nice.
Asıl olayın larvayı harcayacaksın. Bak şimdi benim larvayı harcamadığım yerlerde oldu cayır cayır. Bir de harcayamadığım yerlerde oldu. Şu anda production tab değil, unit tab açık. Larva sayısına bakalım diye. Bak şu anda harcamıyorum. Neden? Supply block'um çünkü. Tamam, supply block'lar oldum cayır cayır. Önemli değil. İşte daha iyisini yap, anladın mı? Daha iyisini yap.
Bakacağın şey şu. Birinci base saturate. Gidip de yani bak iki base'i koydum diye hemen Hydralisk çakma. Teknolojiye one base tech up'ı yapma. Terran arkadaşım, Battle Cruiser'a çıkmaktan vazgeç bir base'de. Protoss arkadaşım, carrier üretme. Anladın mı? Aynı hikaye yani, söylediğim makro elementleri, makro şeyleri diğer ırklar için de geçerli yani. Şimdi birinci base'i koydun. Birinci base'i Zerg için söylüyorum bunu. Ben aklıma öyle yatıyor yani. Birinci base'de bak bir tane tech'im var. Teknolojim var. İki base full satürasyonu koyarken, saturate ederken bak ne zamanda yaptım gösterelim. Gel geriye. Heh. Bak yarı satürasyona geldiğim zaman yarı satürasyonda Roach, Evo, tık tık.
A new queen has
Gaz gaz. Tamam. Yarı satürasyonda yeni teknolojimi koydum. İkinci base teknoloji. Sonra ne yapıyorum? Sonra üçüncü base'de de aynı hikayeyi yapacağız. Üçüncü base'imiz bile geç bile oldu. Üçüncü base'i yapacağız. Ondan sonra üçüncü base'den sonra Hydra, Evo, gaz. Anladın mı? Gradually arttırıyorum. Yavaş yavaş arttırıyorum yani. Anladın mı? Öyle bir anda tek teknolojiyi şey yapmıyorum. Mevzu şu larvayı harcamak. Ben supply block olduğum için yıllardır supply block'um. Daha da devam ediyor. Neden devam ediyor biliyor musun? Şimdi larva bekliyor. Tamam mı? Benim biraz önce kaç tane larva vardı? Bak buraya. 8 tane larva vardı. Overlord zaten 8 supply getiriyor. Overlord supply'ı açıyor, ben harcıyorum. Yine şey bekliyor. Bak şimdi. Şu 52 52'ye dikkat et. Bu birazdan 60 olacak. Hah bak. Larva geldiği gibi harcıyorum, 60 bekliyor, anladın mı? O yüzden ben böyle 2 tane 3 tane bir anda Overlord yapmaya çalıştım ki çıkabileyim o döngüden diye. Bak 68 68. Supply açılıyor, larvayı harcıyorum. Açılıyor, yani bu böyle olmaz yani. Anladın mı? Bunu düzelme. Heh. Şimdi birazcık bak kendine getirdim. Ya bu sayılara bakmak çok önemli bir şey yani. Bu larva harcanacak. Şimdi amacımız şu. 2 base satürasyona geldiğimizde 44 drone'a geldiğin zaman bir 10 tane roach koyacağız. Tamam. Bak upgrade'leri de devam ediyor. 66 drone'a geldiğimiz zaman ondan sonra Hydra teknemizi koyacağız. Teknolojimizi koyacağız. Ondan sonra bir tık daha bir roach yapacağız. Anladın? Yavaş yavaş arttırıyoruz.
Evolution mutation complete.
Gazlarımızı koyduk. Bak şimdi Hydra Evo gaz dedik. Tamam mı?
The minerals have up and gone.
Inject. Larva.
Your forces are under attack.
Bak larvayı harcamıyorum şu anda. Hata. Hata. Bu larva harcanacak. Supply block olalım çünkü biraz önce Overlord'umu öldürdüler. Evet. Larva, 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 larva.
Our army be scrapped.
Bu larva harcanacak. Evet. Larva hemen harcayacağım bu larvayı. Şimdi ne yaptık? 44'e çıktık. 44'te 2 base satürasyonda 22 ya bir base. 44 satürasyonda Roach şeyi yaptık. 10 tane Roach'umuzu yaptık. Ondan sonra 66 satürasyon, 66 drone'da Hydra'yı koyduk. Upgrade'lerini başlattık. Bu gazı da aldık. Bu gazı da doldurduk. Yani şu anda biz 22 idik. 44 olduk. Ondan sonra 66 olduk. Şimdi 80'e çıkacağız. 88'e gerek yok. 84 yapıyorum ben genelde. Çünkü şeyler ikişer ikişer şey supply'ları bak. Şuradaki buraya gel. Buradaki şeyler bak Hydralisk 2 supply. Bak şurada görüyorsun. Supply. Roach 2 supply. Anladın? Burada gördüm. Roach 2 supply. Hydralisk hep ikişer ikişer olduğu için bir 199 bölü 200 o görmek istemiyorum. O yüzden <laughs> 84 drone'a çıkmaya çalışırım. Hedeflerimiz bunlar yani. 66 eğer ki drone sayısıyla ilgilenmek istemiyorum dersen base'lerine bak. Base'lerin bak 3 3 16 3 3. Değil mi? Full sature. Full sature 2 base 3 base. Full sature 3 base demek 66 drone demek. Anladın? Yani drone sayısıyla şununla ilgilenme yani. Anladın mı? 13 14 fark etmez yani. Ona da bakabilirsin. Drone sayısına da bakabilirsin. Şuradan bak mouse'la gel. Buradan ona da bakabilirsin. Şeye de bakabilirsin. Base sayısına da bakabilirsin. Şimdi dronelama safhası güvenli bir şekilde bitti. Ne demek güvenli bir şekilde? Ben 44'e geldiğimde 10 tane roach'umu yaptım. Şu anda şurada bir yerdeler. Heh. Ondan sonra 66'ya geldim. Hydralisk tekimi koydum. Daha Hydralisk yapmadım. Hydralisk tekimi koydum. Ondan sonra roach yaptım roach'lara. Bak şu anda roach'ların sayısı... Pardon. Roach'ların sayısı şu anda 17. Tamam. Bir işte 11 tane daha şey koymuşum. Pardon. 10 tane roach yapmıştım. Kafa durdu. 7 tane falan daha yapmışım. İşte sen biraz daha yap. 20 tane yap. Fark etmez. Ne kadar yapacağım. Yani güvende olmak için yani. Bu kadar roach. Tabii güvende olmak dediğim şey şu. Bu sırada şimdi ben güvenlik roach'larımı yaptım. Drone'lamaya geri döneceğim ya. Drone'lamaya geri döndüğümde eğer ki rakibim bana o anda saldırırsa o noktada artık drone'lama diye bir şey yok. Sürekli unit'e basacaksın tabii ki. Saldırı altındaysan. Ama saldırı bittiği anda drone'lamaya başlamam lazım tekrar. Tamam.
Eğer ki üniten varsa yani. Üniten yoksa tabii ki yine güvenlik ünitelerini yapabilirsin. Ama asıl amaç olabildiğince hızlı bir şekilde bu larvayı şeye getirmek. Bu larvayı harcayıp drone'lu yapıp 84 drone'a getirmek. Bak 83'teyiz şu anda.
Mineral field depleted.
84 yaptım. 2 tane gazımı yaptım.
We hulked this
Tamam. Bundan sonraki bütün şeyler artık hidralisklere başladım. Artık hidralisklere başladım.
out. Evolution complete.
Hidralisk'te max out olacağız. Bak normal şartlarda başlangıçtaki abuk hataları yapmasaydım, supply block olmasaydım şu anda max out'tuk. Şu anda ben 143-150. Hatalı bu. Bundan daha hızlı yapabilirsin çok rahat. Ama çünkü hiç saldırı almadık. Yani bir tane saldırı aldık da dandik bir saldırı aldık. Bizi rahatsız eden çok bir şey olmadı yani. Ama ıvır zıvır şeyler, ıvır zıvır hatalar yaptım, yanlış oynadım, yavaş oynadım falan filan.
The minerals have up and gone.
İşte sen benim bu build'ımla karşılaştır kendi şeyini. Olabildiğince hızlı bir şekilde bu larvayı harcıyoruz.
Mutation complete.
Olayımız bu. Bak şu anda 199 200. Niye 199 200 gördük? 81 çünkü drone'um. <laughs> Bina yapmışız. Ha, şey yaptık. Hatchery mi yaptık? Bir şeyler yaptım herhalde. Neyse önemli değil. Bak şu max out zamanıyla karşılaştır kendi build'unu. Sana dakika söyleyeyim.
We hulked this out.
9.08. Tamam, bununla karşılaştır. 9. dakikada max out olup aynı benim yaptığım gibi ben ne yaptım? Bak A move yaptım. A move, shift A move, shift A move yaptım. Tamam. Bunu yap. Bırak gitsin. Tamam mı? Buradayken bak şu anda benim oyundaki kameraya bakıyorum. Geri döndüm. Inject'imi yaptım. Yeni teknolojiler koydum. Inject buraya. Bu sırada da sayılara bakıyorum bu arada. Bu sırada sayılara bakıyorum. 16, 3, 3, 3, 3. Her şey normal. Inject sayılar. Inject sayılar. Bir tane daha koydum çünkü birazdan şey olmaya başlayacak.
Your forces are under attack.
Mineraller bitmeye başlayacak. Main'deki mineraller erimeye başlayacak.
Mineral field, our army be scrapped.
Onları transfer edebileceğimiz yer olsun diye. Aynı zamanda da larva gelsin diye yeni şeyimi yaptım. Şu anda hiç umurumda değil.
The minerals have up and gone.
Bakmıyorum bile şu anda hata. Bak iki tane şeyim var. Düzeltiyorum bunu. Tamam mı? Bunları tekrar tekrar izlersin. Birazcık hızlandırayım.
Your forces are under attack.
Şu anda bunlar çok önemli. Teknoloji Hive'ım gelmek üzere.
We evolved. Stuff got
Hive geldi. Bütün upgrade'ler. Hive'da açılan 3-3 upgrade'ler. Bir de Lurker upgrade'leri. Bunu da Greater Spire yap. Bir tane Ultralisk Cavern koy. Ne varsa koy.
Mutation complete.
Kullanırsın yani.
And they're out of here.
O sırada Bitti. Anladın mı? Olayımız bu. Olabildiğince hızlı bir şekilde şey yap. Max out ol. 9. dakikada max out olursan ben sana söyleyeyim. Gold League net garanti. Gold League'den çıkarken bunu ne kadar hızlı bir şekilde oraya geldiğin, ne şekilde yaptığın vesaire, drone kaybedip kaybetmediğin falan Gold League'in nasıl geçeceğini gösteriyor. Bunu bu şekilde crisp halinde, yani normal AI'ye karşı benim şu anda yaptığım şekilde de yapabilirsin çalışmak için. Aç, AI'ye karşı yap, zamanını belirle. 9. dakika. Sen onu bir 8.30'a bir çekmeye çalış. Tamam mı? Ondan sonra git Ladder'a. Ladder'da gerçek insanlara karşı oyna. AI'ye karşı sürekli bunu yaparsan hiçbir şey olmaz yani. Tamam, okey, yapabiliyorsun mekanik olarak. Hızlanırsın birazcık daha. Ama asıl olay Ladder'da baskı altındayken bunu yapabilmek. Ladder'a gir. Ya bakacağın tek şey yenmek, yenmek, yenmemek önemli değil. Karşıdaki cheese yapar vesaire falan. StarCraft kompleks bir oyun. O yüzden her şeyi, her çözümü, her problemi çözecek bir tane build yok. Öyle olsaydı herkes o build'ı yapardı yani. Benim şu anda size gösterdiğim build işte hızlı bir şekilde max out olma yani, anladın mı? Tech'ini de koyup hızlı size makroyu rahat rahat anlatabileceğini düşündüğüm benim makroyu öğrendiğim build. Ben bu şekilde öğrendim. Bunu da Vibe'dan öğrendim. Vibe'ın B2GM serisi var. Gidin ona da bakın. Oradan öğrendim. Ben kendim bu build'la şey yaptım. Şu anda da iyi oynamadım. Kötü şey yaptım. Ama özellikle de baştan başlatıp crisp hale getirmedim. Çünkü bir benchmark olsun size diye. Tamam? Daha iyisini yap yani. Anladın? Sen bundan daha iyisini yap. Ben sana söylüyorum. Bu şeyde 9. dakikada 9.20, 9. dakikanın hemen oraları, ondan o aralarda max out olursan Gold League çok rahat. Çok çok rahat yani. Karşıdaki cheese yapar, kaybedersin, hiç önemli değil. Dert etme. Kazanacağın maçların sayısı her zaman kaybedeceğin maçlardan çok daha fazla olacak yani. Ve bu sırada daha iyi bir oyuncu oluyor olacaksın yani, anladın mı? Yalnızca rankin yükselmiyor olacak. Hakikaten makroda kendini geliştiriyor. Çünkü ne olacak biliyor musun? Sen Gold League, Platinum Lig'e de şey yapacaksın. Platinum Lig'de birazcık artık okumaya başlayacağız karşı tarafı. Ondan sonra Diamond Lig'e geldiğin zaman artık farklı farklı build'lara şey yapacaksın. Bakacaksın. Neden bakacaksın? Çünkü Diamond Lig'e geldiğinde karşındaki arkadaşların da Diamond 3'ün sonlarından bahsetmiyorum. Böyle 3200 Amerika serverında 3200-3300 civarlarında ve sonrasında artık karşı rakiplerin de max out olmayı çok hızlı bir şekilde becerebiliyor olacaklar. Öyle olunca o zaman artık hangi ünite hangi üniteye karşı daha iyi vesaire o muhabbetler geçiyor. O zamana kadar hiç gerek yok. Hangi ünite yapmış, tank mı yapmış, bio mu gitmiş, mech mi gitmiş hiç önemli değil. Roach Hydra'nı yap, git vur.
Git vur öldür. Bu. Anladın mı? Hangi şeylere yaptığı, hangi üniteler, hangi özellikler, yok efendim infestorlar, mutualistler, bilmem ne istediğini yapsın karşıdaki. Sen 9. dakikada max out olduğun zaman Roach Hydra ile crush. Hiç şey, mikro yapmana hiç gerek yok, hatta yapma.
Our army be scrapping.
Olabildiğince bu ordu şeydeyken, bu ordu gitti ya, artık şeyler geliyor.
The minerals have up and
Şu şeye de bakayım. Ha. Şu anda yaptığım şey ne biliyor musun? Şu anda minimap'e de çok bakmıyorum. Gönderdim artık, hani alertler geldi biliyorum. Dövüş orada devam ediyor. Baktığım tek şey şu. Sağ üstte bakıyorum, ekranın sağ üstüne. O 136, 196'ya 200'e çıkartmaya çalışıyorum onu.
Your forces are under attack.
Bunu 200. Heh, base'lerimi düzeltiyorum. Bunu 200'e çıkart. Çıkart, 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 çıkart. Hadi, hadi, hadi.
Evolution complete.
Bakmamışım bak. Kötü oynadım. Hah, şu 200'de tut bunu. Karşıdaki şey olsaydı, karşıdaki rakibim iyi, very easy AI olduğu için böyle oldu. Daha iyi olsaydı bu daha bir düşerdi. Fark ederdim. O bir dakika supply'ımız düşüyor diye. Büyük ihtimal o yüzden harcamamışım yani.
Choke this out!
Mevzu şunu 200'de tut.
And they're out of here!
Ayrıca şunu yapma. Hatchery'leri alıp da hatchery'leri bak nereye rallili? Buraya rallili. Çıkan şeyler, çıkan hatchery'ler bak hep buraya geliyor. Bu rally'yi buraya koyma. Anladın? Bunu yapma. Bırak o ordu erisin. Yenisini burada build et. Ondan sonra şey yap. Tamam, bu birkaç şeyden dolayı yararlı bir şey bunu yapmak. Sen bana güven, bunu yap. <laughs> Rallileme, karşıya rallileme üniteleri. Buraya rallile. Tamam, burada biriksinler yani yeni yeni ordu. Tamam. Umarım yararlı olmuştur. Diğer serilere vesaire bakmayı unutmayınız. Onun dışında hafta içi her akşam twitch.tv/lambaCD'deyiz. Kalkın gelin, takılın, canlı canlı muhabbetimize katılın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese iyi eğlenceler. Bye bye.